Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber oluyoruz arkadaşlar. YouTuber arkadaşlar. Orada çekmiştim işte YouTube'a bir tane YouTuber olma oyunu arkadaşlar. Ama bakalım kaç izlenecek. Şu an 4 izlenmelerde de o bayağı bir izlenir yani. 40 izlenir bence. %100 40 izlenemez ama neyse. 40 izlensin lan bari. 40 izlensin aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bayağı bir geçtim yine de. 18 bin lira aldı arkadaşlar. 46 bin liralık yani bir <laughs> ne diyeceğimi unutma. Bilgisayar olacak arkadaşlar. Yalnız ses geliyor mu? <laughs> Neyse arkadaşlar. O zaman hadi oynayalım. Evet arkadaşlar şu an burada kasıyordum biraz. 20 bin olduk lan. 21 bin olalım. Arkadaşlar yalnız para abonem 500'e gelecek. Yani 400. Yok. Ama 476 oldu arkadaşlar. 500 olamadı yine de. Arkadaşlar 46 bin liralık yeni bir bilgisayar alacağız arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Merak ediyorsunuz, hemen gösterelim. Hemen arkadaşlar ama sakın videoyu ileriye atıp bilgisayarıma bakmayın. Çünkü bu video size göre çok sürpriz olacak arkadaşlar. Ve çok meraklı olacaksınız arkadaşlar. O zaman hadi gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Uprades. Uprades. Okuyamadım. <laughs> Gidelim. Hop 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 hop. Bunlardan biri değil arkadaşlar. Nersin? <laughs> Sence? İşte bu 46 bin. Yok 43 binmiş. Benim matematiğimde biraz sorun var. Onu da halledeceğiz. <laughs> Biraz arkadaşlar hemen şöyle biraz para vereyim. <laughs> Yakışıklı mıyım? Bayağı yakışıklıyım. Evet. Hepinize arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız online konuşacağım. Hepinize arkadaşlar beraber ne yapıyoruz? Halay çekiyoruz. Tıkıden dur. Nasıl halay çektik lan? Allah Allah. Hadi. Tıkıden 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 den tıkıden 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 den tıkıden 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 den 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 tıkıden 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 den.
Arkadaşlar bana az önce deli dedi. Buradan gelmişsen arkadaşlar gibi. Videoyu arkaya gittim. Deli dedi. Herhalde dansımdan. <laughs> 14.000. Yok istemem ben 14.000. Hemen arkadaşlar inşallah bu çektiğimiz videoda 30.000 abone, 30.000 para gelir olur. O 500 abone oluyoruz lan. 500. İlerleyen, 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 ilerleyen arkadaşlar kendime yeni. Ama arkadaşlar bu bilgisayarı ben bayağı bir beğendim. Kamerayı hiç beğenmedim. İşte bu. Ama yine arkadaşlar o iyi kamera yani. Var bir 6.500. 547 bin. İyi. 31 bin olmuşuz lan. Son bir video çektik mi? 43 bin oluyor. Şaka şaka. Son bir video çektiğimiz olmuyor. İki video çeksek olur abi. Yok öyle çekelim biz. Hepiniz izlermeyin. Söylemeyeceğim. Öyle çekelim işte kasalım. Oh, ah mükemmel bir sabah. Mükemmel sabah. Abone olmadı beraber. Hocam abone olun. Abone olun. 547 abonemiz var. Bir abone olun. Bir abone olalım arkadaşlar. Karanlık dünyaya girdik. Arkadaşlar. Oha. Bu ne lan? Abi. 100.000. Tam dolmuş. Arkadaşlar inşallah 43.000 oluruz yine de. Hemen. 43.000 olur. Allah'ım inşallah 43.000 param olur, amin. Evet dua edeceğim inşallah Allah kabul eder. Gidelim gidelim. Gidelim. Herhalde. Çünkü belli. Bakın olmadık. Ya nasıl ya? 38.000. Ben zaten demiştim. İkinci videoda olur. Badum dilgi. Hepinize güzel güzel ve halay çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim size halayı. Dın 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 da. Dın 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 da. Dın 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 dın. Dın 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 da. Dın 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 da. Aa, aa, dın dın da dın da dın. Aa.
<laughs> Bu çok deli dediler lan. <laughs> Biz deli. Deli Metehan. Game Metehan değil. Yok. Deli Game Metehan. Abone olun lan siz de. Abone olun. Bakalım. Burada o kadar kasmadım mesela. 621 bin abone olduk. Ama beni sinirlendirip bir sürü video atıyorum. Abone gelmiyor lan. Abone olun. Abone olun. Aşağı abone olmazsanız şu benim kardeşim size dövecek. Değil mi Mahmut? Öyle anlaştık değil mi? Evet. Evet öyle anlaştık. Lan bana niye bakmıyorsun? Ya ne yapayım? Ya yürü git ya. Arkadaşlar daha ne anlaştığımızı bilmiyorlar. İşte yana baktı arkadaşlar. <laughs> Güçlüyorum lan lan. Tamam bu kadar yumruk yeter. Tamam aklı başına geldi. Hadi şu videoyu çekelim arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım. 43 bin. 43 bin para olacak. 43 bin. Hadi 43 bin. 43 bin. 43 bin. 43 bin. Hadi 43 bin. 44 bin olunca sevineceğim. Yes! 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 Hatta 45 bin olduk. Yes! O bilgisayarı alacağım. O bilgisayarı alacağım. Hemen gidelim arkadaşlar. Tam da karşıda. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir bilgisayar alıyoruz. Çok güzel lan. Oğlum bu benim yeni aldığım bilgisayar efsane yalnız ha. Bu kaç? Benim sorunum başta arkadaşlar. Diğer bu YouTuber olma videosunda da alamadım şunu. Hah, sonunda aldım. Stüdyoya gideceğim. Hemen alalım lan o. O bilgisayarı alacağım ben. İlk önce kaldıracağım şunu. Buraya hemen yap beni. Ya değiştir lan, böyle değil. Oldu mu? Uy, yerleşti. Bakalım hemen. Arkadaşlar dur ya, dur istemiyorum ben ya. Lan kalk.
Hemen video çekelim. Video çekelim arkadaşlar. Çok güzel lan. Hem arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir bilgisayar aldım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Göstermiyorum çünkü evet, şaka şaka gösterdim hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben kapıyı gördüm hemen görmüşsünüzdür umarım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Altın altın. Üçlü altın arkadaşlar, mükemmel. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun. Artık sandığımda abone olsun yani. Hemen 800 abone oluyormuşuz bu bunda. Evet arkadaşlar, şimdi izleyin hemen nasıl bitecek. Gördüğünüz gibi hemen bitti. Oha! 800 abone yaklaşmışız ha. Evet arkadaşlar, şimdi amacımız ne? Yeni bir kamera almak arkadaşlar. Ya yok lan. O kadar hızlı bir geliyorsa para biz daha da biriktiririm lan. Mantıklı. Ama ben yeni kamera alacağım. Çünkü bok gibi kameramız. Değil mi kamera? Yalnız ben söyleyemiyorum çünkü konuşamıyorum. Çünkü ben söylüyorum. Senin ağzında ben konuşturuyorum gerizekalı. Lan çekiyorum almıyor. Oyun ban yedi. Oyun ban yedi oğlum, bu ne? Ah bak çekiyorum burada görünmüyor. Herhalde bunu yükseltme zamanı geldi. 1 12 12 lira verdim. Lan yükselmedi. Oyuna bir şey oldu. Ana oyuna bir şey oldu. Harbiden oyuna bir şey oldu lan. Şaka maka da değil. Arkadaşlar az önce gördüğümüz çocuk da bu var. Bakalım kaç lira. Yani milyar dolardır. Alamıyoruz. Tekrar oyuna gireceğim ben. Arkadaşlar hemen tekrar oyuna gireyim, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an tekrardan girdim. Anne ışığı kapatsana.
Dur dur şuranı bakayım izleyeyim mi?
Ha, bakalım inşallah olur arkadaşlar. Yani olacağını sanıyorum. Evet. Ha oldu arkadaşlar. Bakın. Oldu. Kesinlikle orada olmuştur sanıyorum yani. Arkadaşlar en merak ettiğim bu kaç lira. Bakalım kaç lira. 13 milyon. Çok güzel para.
Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum. Kaç lira? 21 bin. Arkadaşlar param yetebileceği dakika yani 100 bin olmayan. 51 bin. 100 bine gelince almayacağım bunu, başkasına geçeceğim hemen. Arkadaşlar yani bunu alacağım. Tamam. O zaman hemen şöyle bir biraz kasalım. Diyeceğim de bu bilgisayar. Yok lan, en iyisi biz bunu alalım ya ilk önce lan. Aynen, ilk önce bunu alalım. Ya yeter. Neden bu sıkıntı hemen başıma geliyor bu? Param yetmiş. Param yetmiyormuş. Lan bunu da mı almıyorsun? Bu nasıl bir şey? Neyse boşver arkadaşlar, biz 51 bin hemen biriktirelim. Arkadaşlar 51 bin biriktirip hemen geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar biriktirdim. Ben size 51 dedim de yani 52 bin yaptım. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar bir yandan da 1183 abone oldu arkadaşlar. En istediğim şey işte 1000 abone olunca parti yapmak. Sağdan sola, üstten aşağı. Evet arkadaşlar şu an alıyoruz. <laughs> Hem 1000 abone olduğu için oldu ki diye seviniyorum. Hem yeni bir kamera aldığım için çok seviniyorum arkadaşlar. Gerçek sevinmeye gerek yok. O kadar güzel değil ki. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen çok hoşuma gidelim. Canım karpun getir. Evet lan kapun neydi lan? Karpuz değil arkadaşlar, başka bir şey. Kavun, ha kavun istedi lan canım. Neyse hemen 51 bin liralık. Oo, şuna bak. Bir de 51.999 liraymış lan. Arkadaşlar hemen bakalım yapacağız. Bakalım kaç olacak. Oo, mükemmel. Artık herhalde kalan parayla şey yapabilirim. Çoğaltabilirim. 1200 olduk. 2000 olmadı. Şey, yani şunu. Bütün paramı harcayacağım. Tamam. Gel. Bakalım kaç olacak. 825 veriyor arkadaşlar. Çok güzelmiş. Neyse bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.